Hani karnımı doyuracak kadar bir para ise onu mutlaka acıkınca harcamak isterdim.
İyi bir param varsa gezmek isterdim. Az bir param varsa hoşuma gidecek bir yerde oturup kahve içmek isterdim.
Vallahi iki tane bira alırım. İçerim onları, sonrasını düşünemem herhalde.
Cebimdeki son parayla 69 model bir Mustang almak isterdim.
Açıkçası ben hiçbir şey yapmazdım. Öleceğim varsa parayla öleyim yani.
Eve giderdim. Eve gidip para alacağım, yine çıkacağım.
Cebimde hiç son para kalmadı benim ya. <laughs> Benim direkt bitiyor para da.
Ben akbilimi doldururdum.
Dolmuşa veririm.
Eve dönerdim. Saklardım.
Su içerdim, su çok önemli.
Bankaya faize yatırırdım.
Sinemaya giderdim herhalde.
Kitap alırdım.
Küpe alırım herhalde.
Papatya alırdım. Bungee jumping yapmaya giderdim.
Antalya'ya giderdim.
Los Angeles'a gidebilirdim.
At yarışı oynayıp parayı bulurdum.
İddiaya yatırdım. İddiaya şey yapardım.
3 liram olsa bile iddiaya basardım diyorum.
Benim hiç param yok.
Herhalde kızlar için harcardım. Onların yanına giderdim, paramı gösterirdim. Onlar da bana gelirdi.
Interrail'e giderdim. Buradan uçardım, tüyerdim.
Büyük ihtimalle kız arkadaşıma hediye alırdım. Üstüne bir 40 milyar daha ekleyip bir Harley Davidson alırdım.
Konserve mama kediler için.
Şu anda tatlı yerdim.
Herhalde kivi çayı içerdim.
Ekmek alırdım herhalde.
Sosisli yeriz Kızılay'da. Sosisli yeriz.
Dondurmalı waffle yemek isterdim.
40 liralık cevizli baklava yerdim.
Yemek yerdim. İskender alırdım, biz ailecek açız.